Ahmet Hakan. Orantısız güç olayına dair her şey. Furkancılar ya da Kuytulcular diye bir grup var. Furkancıları anlamıyorum. Ne istiyorlar, dertleri nedir falan bilmiyorum. Çünkü bu grubun lideri Alparslan Kuytul denilen şahıs çok çelişkili bir şahıs. Dinliyorum videolarını, bazen helal olsun diyorum, bazen de yok artık çok saçma bu diyorum. Fakat bir ortak tema, bir ortak anlatı, bir ortak yaklaşım göremiyorum. Hemen söyleyeyim, Furkancılar ya da Kuytulcular denilen grupla ilgili bu düşüncelerimin onların Adana'da maruz kaldıkları orantısız güçle uzaktan yakından alakası yok. Öz eleştiriler, öz eleştiriler. İlk öz eleştiri İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan geldi. Henüz tepkiler ayyuka çıkmamışken yanlış oldu dedi Bakan Soylu. Sonra AK Parti'nin çeşitli kademelerinde görev alan isimler olaya karşı çıktılar. En son AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, orantısız güç kabul edilemez diyerek son noktayı koydu. Bu tepkiler kıymetli. Artık burnundan kıl aldırmayan, asla hata kabul etmeyen anlayıştan uzaklaşılıyor, bu iyi. Orantısız gücün resmi. Bana orantısız gücün resmini çizebilir misin Abidin diye sorsalar hemen yapılmışı var derim ve Adana'da polisin Furkancılar ya da Kuytulcular denilen gruba yönelik olarak tutumunun görüntülerini ortaya koyarım. Gerçekten de Adana'daki olay orantısız güç nedir sorusunun cevabı gibi. Polis okullarında ders diye okutulur yani. Anlamadığım şey ise şu. Nasıl oldu da polis bu derece çileden çıktı? Biliyorum polisin çileden çıkma lüksü yok ama yine de merak ediyorum. Başörtülü polis olayı. Adana'da başörtülü polis başörtülü eylemciyi copladı ya, en büyük tatava buradan çıktı. Şaşıranlar oldu, olmaz böyle şey diyenler çıktı. Başörtülü başörtülüye bunu yapar mı diyenlere bile rastladım. Bu yaklaşımdakiler zihinlerinde başörtülü polisi normal polisten farklı bir figür olarak kodluyorlar. Böyle bir kodlama çok yanlış bir kodlamadır. Olay nettir. Başörtülü polis, başı açık polis yoktur. Vatandaş da vatandaştır. Başörtülü vatandaş, başı açık vatandaş yoktur. Ben olaya böyle bakarım. Bu olayda odaklandığım tek husus var. Vatandaşa uygulanan orantısız güç, gerisi boştur. Tuncay Özkan'ın Demirtaş'ı övmesi. H D P'nin oylarına talipler ya, H D P oylarını almak bir numaralı hedefleri ya, işte bu nedenle C H P'li Tuncay Özkan pervasız bir şekilde Selahattin Demirtaş'ı övüyor, övebiliyor.
Tabandan kim buna tepki gösterse Tuncay Özkan'ın vereceği cevap şu olacaktır. Sus sus, sesini çıkarma. Tayyip Erdoğan'ı yeneceğiz, H D P oylarına ihtiyacımız var. Ben onun için böyle konuşuyorum, hiç sesini çıkarma. Bu büyülü cümle yükselebilecek tüm tepkilerin önünü anında kesecektir. Böyle bir denklem var yani. Ve bu denklemin hem Tuncay Özkan hem de C H P tabanı acayip farkında. Atatürk'ün sopayla kovalayacağı Atatürkçü. Halk T V'ye çıkmış bir profesör, hadi adını da vereyim, Profesör Uğur Emek. Kelimesi kelimesine şöyle demiş. Çanakkale Köprüsü'nü neden mi yapıyorlar? Çanakkale Zaferi'ni Atatürk'le anmayalım, köprüyle analım diye yapıyorlar, proje bu. Atatürk yaşasaydı ve saçmalığın daniskası olan bu tuhaf tezi işitseydi, bu profesörü sopayla kovalardı. Böyle diyen kaldı mı? Rusya'nın hunharca Ukrayna'ya saldırmasını ve Ukrayna'nın yana yakıla füze savunma sistemi aramasını gördükten sonra bizdeki S dört yüzler için bunlara niye bu kadar para veriyoruz ki, bize kim saldıracak ki, bunlar lüzumsuz masraf değil mi türü laflar eden kalmış mıdır acaba? Rusya yenilirse Muhammed Ali rakibini devirmiş gibi sevineceğim. Amerika Vietnam'da batağa saplanmış gibi mutlu olacağım. Maradona gol atmış gibi havalara zıplayacağım. Münir Özkul Zalim Bey'e saydırmış gibi hissedeceğim. Yozgat Tunceli kardeşliği. Tunceli Belediye Başkanı Fatih Mehmet Maçoğlu'nun yolu Yozgat'tan geçmiş. Hemen Yozgat'ın iş insanlarından Zafer Özışık koşup Maçoğlu'na hoş geldin demiş ve bir güzel ağırlamış. Maçoğlu Yozgat'ı övmüş, Zafer Bey Tunceli'yi övmüş. Bir sıcaklık, bir dostluk havası. Haberi Yozgat'ın yerel gazetesi Çamlık'ta görünce içim ısındı valla. Helal olsun hemşehrilerime. Doktorları niçin sevmeliyiz? Çünkü onlar en son tahlilde çok iyi insanlardır. Bazıları üşengeç, yorgun, bıkkın ve katı olsalar da çoğu gerektiğinde merhametten bir anıt kesilmesini bilirler. Gecenin bir yarısı doktor şuramda bir ağrı var bu da ne ola ki diye telefonla arasan hiç yüksünmeden derdine derman olmaya çalışırlar. Hiçbir şeyi hafife almazlar, seslerinin tonu hep yumuşacıktır, gazeteyi kağıttan okurlar ve siyasi yorumları her zaman mantıklıdır. Çünkü onların her zaman tuhaf merakları vardır, Türk sanat müziğindeki tüm makamları bilirler.
Doktorluktan gayri işlere karşı çocuksu bir merakları vardır, askerlik anısı anlatır gibi doktorluk anısı anlatırlar. Yok bir şeyin turp gibisin diyerek hastalık hastalarının tüm hastalığını yerle bir etmeyi başarırlar. Doktorları niçin sevmeliyiz? Çünkü onların eğlenmeleri içten, kederlenmeleri artistliktir, her birinin kendine özgü bir tarzı vardır. Kimi ilaç vermeyi sever, kimi ilaçtan uzak tutar, kimi hemen ameliyat der, kimi ameliyata hiç gerek duymaz. Kimi uzun uzun sırt dinler, kimi şöyle bir bakmakla yetinir ama sonuçta hepsinin muradı birdir. Doktorları niçin sevmeliyiz? Çünkü onlar hiçbir genellemenin içine sığmayacak kadar birbirlerinden farklıdırlar. Tıpkı bizler gibi. Kar yılı var yılı. Yaşadığımız onca karlı günün ardından Anadolu'da söylenen kar yılı var yılı sözüne yaslanarak bereketli, müreffeh bir dönem bekliyorum. Umarım Anadolu bilgeliği yanıltmaz beni. Ahmet Hakan.
Tamer Korkmaz. Barış Tiyatrosu'nda son perde. Selahattin Demirtaş'ın içinde bulunduğu durum hukuksuzluktur. O nedenle cezaevinde ziyaret ettim, yine ederim. Demirtaş siyaset adamıdır, barış insanıdır. Politika üreten bir lider olarak önümüzdeki günlerde T B M M'de yerini alacaktır. Bu sözlerin sahibi C H P'nin İzmir Milletvekili Tuncay Özkan'dır. Demirtaş'ı daha önce de ziyaret etmişti. P K K'nın kravatlı teröristini barış güvercini ilan etmişti. Kısa Kılıçdaroğlu'nun Ankara'dan İstanbul'a yürüyüşünün sekizinci gününe katılmış ve aynen şöyle demişti. Bu yürüyüş Demirtaş'ın barışçılığıdır. İstanbul'da bitse bile Edirne'ye ulaşacaktır. Tuncay Özkan'ın barış insanı dediği mister Demirtaş, altı sekiz Ekim iki bin on dörtteki P K K kalkışmasının azmettiricisidir. T S K kaybedecek, P K K kazanacak, P K K sizi tükürüğüyle boğar diyordu. Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz diyen de kravatlı terörist mister Demirtaş'tı. H D P K K'nın eski eş genel piyonu Demirtaş'ın tutuklu olma gerekçesi hakkındaki iddianamede şöyle izah ediliyor. Doğrudan Kandil katillerinden emir almakta, onların talimatlarını yerine getirmektedir. T B M M'deki faaliyetlerinde tamamen P K K elebaşlarının emirlerine göre hareket etmektedir. P K K'nın kongresinde siyasi alan sorumlusu olup yapılandırmada yirmi birinci sıradadır. altı sekiz Ekim iki bin on dört olaylarının baş sorumlusudur. H D P K K'nın kardeş partisi C H P, Demirtaş'ı mapustan kurtarabilmek için nicedir seferber oldu. Kravatlı teröristi masummuş gibi sunmayı, onu sempatik göstermeyi pek seviyorlar. Tuncay da iş bu sakil siyasi tiyatro oyununda rol alanlardan. Vaktiyle Tuncay Özkan, ulusalcıların büyük önderi pozlarında mitinglerde boy gösteriyordu. Örneğin iki bin altı yılındaki Menemen mitinginde elinde mikrofon kürsüde höykürerek yobazlara karşı Kurtuluş Savaşı başlatmıştı.
Ben bir anti-emperyalistim repliğiyle sahne alıyordu. Çoklarına bu konforlu hikayeyi yediriyordu. Gün geldi maskesi düştü. Tuncay, emperyalizmin maşası H D P K K'nın selosu için mesai harcamaya devam ediyor. Kanal Türk'ün sahibi olduğu dönemde Tuncay Özkan'ın hemen yanı başında kim vardı? El cevap, meşhur iş adamı Ali Rıza Bozkurt. Müthiş Türk diye lanse edilen Bozkurt mu? Sırtını Amerikan makamlarına yaslamıştı. O süreçte Kanal Türk ekranlarında arıza endam eden Ali Rıza Bozkurt özellikle iki bin iki bin üç yılları arasında Loca Efendi ile paralel elemanlarının baş tacı yaptığı bir kişiydi. mister Bozkurt Gezi kalkışması günlerinde Twitter'da "Haydi Abbas ağa, vakit tamam, akşam olsun diyordun, işte oldu akşam" diye yazmıştı. Komprador burjuvazinin devrimci flama sağlayan kaşar elemanı Yalçın Küçük şimdilerde hayata küsmüş vaziyette gıkı çıkmıyor. Uzun yıllar evvel terörist başı Apo'nun akıl hocasıydı. P K K'yı çok sever. İşte bu Yalçın Small, Tuncay Özkan'a ait olduğu dönemdeki Kanal Türk'ten Kemal Türk diye bahsediyordu. Gün geldi, Tuncay Kemal Türk televizyonunu FETÖ'cü Akın İpek'e sattı. Tuncay Özkan satış sonrasında Kanal Türk'e çıkıp şöyle dedi. Zorda kaldık, ondan sattık. Alanlara buradan teşekkür ediyorum. Koza grubu almasaydı haraç mezat gitmişti. Hayırlı olsun. Öylesi bir güç ki bu Kanal Türk, Koza grubu o güçle birlikte yürüyecektir. Efendim niye o gruba satılmış? Gruba çok teşekkür ediyorum. İyi niyetleri, yardımları için de teşekkür ediyorum. iki bin sekizde Tuncay Özkan'ın teşekkür etmekten yorulmadığı FETÖ'cü Akın İpek epeydir kaçak vaziyette. İngiliz devletinin kanatları altında yaşamaya devam ediyor. Türkiye'deki Zillet İttifakı destekçisi bir T V kanalının sahne arkasındaki uzaktan kumandalı sermayedarıdır. Hoca Efendi'nin bir gülüşüne servetimi feda ederim diyen paralel Akın'dan söz ediyoruz. Kardeşi Tekin FETÖ'den tutukludur. Tekin İpek, Yalçın Small'un kankasıydı. mister Small, Silivri'de hapis yattığı dönemde Aydınlık Gazetesi yazarıydı. Mapus öncesindeki günlerini anlatırken, Tekin İpek'in de aralarında bulunduğu yakın arkadaş grubuyla Sheraton Oteli'nde muntazaman her hafta bir araya geldiklerini yazmıştı. Tamer Korkmaz.